Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yine harika bir video çekeceğiz arkadaşlar. Peki bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Bugün Mucize Uğur Böceği'nin Roblox hesabını yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bence harika bir şey olacak arkadaşlar. Şu anda da kar yağıyor arkadaşlar. Girdiğim sunucuda bilmiyorum. Sonra da bir tane sunucuya gireceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Mucize Uğur Böceği'ni zaten geçenki yaptıklarımdan sonra da istemişsiniz arkadaşlar. Ben de sizi kırar mıyım? Hmm, asla kırmam arkadaşlar. Ve o yüzden sizin için bunu yapacağım. Tabii ki de yapacağım. Kesinlikle yapacağım. Harika bir şey olacak. Başka istediğiniz Roblox karakterleri varsa bunları da yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu tipe bakın. Tipim de çok farklı ama olsun. Çok güzel bir tipe bürüneceğiz ya. Çok da güzel kar yağıyor şu anda. Etrafta harika gözüküyor. O zaman siz de çok fazla bekletmeden Mucize Uğur Böceği'ne geçelim. Evet, hemen şöyle bir Ladybug yazdık. Tabii ki yazacaktık. Yazmasak ne yapacaktık? Ve çok mükemmel şeyler çıkmadı mı sizce de? Gerçekten şu neymiş? Şunu çok merak ettim yani. Boynuna sarılan bir şey mi? Hemen bakalım arkadaşlar. Ladybug yazdık. Tabii ki de Uğur Böceği demek biliyorsunuz. Adopt Me'den bilmeniz gerekiyor zaten. Atkı olarak sarılıyormuş ama böyle bir şey yok zaten. Şöyle tipine falan bir, bir benzetmeye çalışacağız. Şuradaki gördüğünüz gibi aynı arkadaşlar. Gerçekten harika olacak. Çok heyecanlıyım bunun için. Hemen ne yapalım? Aşağıya inelim. Şöyle aşağı inelim. Keşke karakterimiz böyle giyinse arkadaşlar. Ama böyle bir şey değil tabii ki de. Bizim e, istediğimiz karakter tabii ki de böyle giyinmiyor arkadaşlar. Ama bu da çok güzel bir elbiseymiş. Gerçekten güzelmiş. Böyle bot gibi çok güzel duruyor. Ama bizim karakterimiz bu olmadığı için hemen değiştiriyoruz. Başka bir şeye geçeceğiz. Hemen şuna bakalım. Oo arkadaşlar şuna bakın. Ama bize üstüne de uzun bir şey lazım. Bir dakika, bir tur daha dönsün. Tam olarak bakalım arkadaşlar. Bu harika olabilir. Gerçekten harika olabilir. Belinde de bir şey var. Yani bence kafamdaki tasarladığım tarza birazcık uyuyor mu? Evet uyuyor arkadaşlar. Ama daha fazlasını yapmak istiyorum kesinlikle. O yüzden başka bir şeye geçelim. Başka bir şey. Bu belindeki hiçbir şey olmayan bir şey var mı? <gasps> Tabii ki de var. Arkadaşlar şuna bakın. Gerçekten bu mükemmel. Bunu çok beğendim. Bu harika duruyor arkadaşlar. Hemen giydirelim bakalım bir de. Giyiliyor mu üzerimize? Hemen bakalım. Kesinlikle işte aranan kan bulundu şu anda. Şu anda aranan kanı buldum. Hı? Zaten her zaman bulurum. Hemen bunu alıyorum. Yine Robux'larım gidiyor arkadaşlar. Gerçekten gidiyor. Ama hiç sorun değil. Yeter ki siz isteyin ve ben de gerçekleştireyim arkadaşlar. Bu videonun altına yazabilirsiniz. Başka istediğiniz Roblox karakterleri varsa arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle alalım.
Robux'um gidince ben. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Ama olsun arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Tabii ki de bize uzun bir şey lazım. Kolları yok bunun yani. Bunun kolları yok. Kolları olması gerekiyor. Çok heyecanlıyım gerçekten. Nasıl bir şey olacak ya? Acaba Uğur Böceği'ne gerçekten benzetebileceğimi bunu bilmiyorum. Benzetmek için elimden geleni yapacağım. Söz veriyorum arkadaşlar. Ama isterseniz Uğur Böceği ile ilgili de bundan sonraki başka bir videoda roleplay çekebiliriz. Yani kendi hayal dünyamızdan şekilde roleplay çekeriz. Yine böyle güçleri olan falan bir şey olur. Ama istiyorsanız yorumlarda yazın. Bu arada sizden bir şey rica edebilir miyim? Abone olup şöyle bildirimleri bir açabilir miyiz? Hemen bekliyorum. Bekliyorum. Abone olup bildirimleri açıp bir de tabii ki videonun gidişatını beğeniyorsanız hemen bir like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Beni mutlu etmek bu kadar basit arkadaşlar. Ben sizi elimden geldiği kadar mutlu ediyorum. Siz de beni mutlu edin ya biraz. Ne var sanki ya? Allah Allah ya. İnsan insanı mutlu eder ya. Bak buradaki şu unicorn'un bile abone olun diyor. Desene abone olun de. Abone olun de. Abone olun. Çabuk abone olun. Nasıl yani? İnanmıyorum. Bu taş konuşamazsın. <laughs> Tabii böyle bir dünya yok arkadaş. Olsundu. Keşke olsaydı öyle dünyalar. Ben çok isterdim. Benim hayal dünyam buna yeterli arkadaşlar. Hemen uzun kollu bir şey arayacağız. Şuna bakalım bir. Ama benim e, aklım başka bir yerde kaldı şu anda. Şöyle uzun bir, yani uzun bir şey. Uzun bir şey. Bu olabilir mi? Olamaz. Tam istediğim bu değil. Bu değil, bu değil. Hemen değiştiriyorum o yüzden. Hemen şu tarafa geçtik. Ee, nasıl bir şey olabilir arkadaşlar? Nasıl nasıl canlı bir renk istiyorum aslında ama şu benim için daha iyi gibi geldi. Nedense benim için daha güzel geldi arkadaşlar. Hemen buna da bakalım. Hmm, çok güzel oldu. Kesinlikle bunu da almak istiyorum arkadaşlar. Ee, şu anda gerçekten Ladybug, Ladybug. Adopt Me'deki Ladybug geliyor aklıma. Ben o peti de çok seviyordum bu arada arkadaşlar. Siz de Adopt Me'deki Ladybug'ı seviyorsanız şöyle bir like atarsanız anlayacağım. Yani ne olursa olsun like atınca anlayacağım. Evet, çünkü like atmanızı istiyorum. Neden like atmıyorsunuz? Like atmıyorlardı diye ağlayayım mı ben burada? Her neyse, lafı uzatmadan bunu da tabii ki alıyorum. Alıyorum. <laughs> Robux'larım gidiyor. Olsun arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Böyle aldıkça heyecanlanmaya başladım. Gerçekten neye benzeyeceğini çok merak ediyorum. Çünkü bazı konularda asla emin değilim. Hemen şuraya, hemen buraya arkadaşlar red mask yazdık. Yani kırmızı maske yazdım ama tam olarak Uğur Böceği maskesi falan da yazdım arkadaşlar. Ama böyle bir şey çıkmadı. Gerçekten çıkmadı. Hemen şöyle şuna bakalım diyeceğim ama böyle bir şey değil. Bana Uğur Böceği böyle benekli benekli bir maske lazım arkadaşlar. Ama bunu bulamıyorum. Kafasına çıktı kızım. Bu maske oldu mu sence? Tabii ki de olmadı arkadaşlar. Ama sıkıntı değil. Herhangi bir şekilde bulacağız. Bulamasak da olur. Sıkıntı değil. Ben benzeteceğim. Saçları falan benzediğinde zaten Maskesini de bir şekilde benzetiriz diye düşünüyorum. Umarım yani. Umarım benzeteceğim arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. İlerleyelim. Hmm, bakıyoruz. Burada arkadaşlar maskeler genelde yani bu şekilde. Ama oyunların içinde maskeler var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. <laughs> Bu çok komik oldu ya. Olmadı arkadaşlar. Şu dondurma ne işe yarıyormuş bu arada? Buna bakalım bir de. Merak ettim. Sırf bu meraktır arkadaşlar. Konuyla hiç alakası yok. <laughs> Arkadaşlar bir dakika dönsün bu. Dondurmayı da burnuyla yemeyeyim de ne bileyim yani. <laughs> Şimdi tabii ki de arkadaşlar saça geçtik. Saç çok önemli, biliyorsunuz ki Roblox karakterlerinde en önemli şey saç. Bizim yani Mucize Uğur Böceği iki tane saç kullanıyor arkadaşlar. Biri siyah, biri de böyle gece mavisi tonunda bir saç arkadaşlar. Ve böyle bir e, böyle bir kakülü falan var. Ve yanlardan böyle neyi var? İki tane çiçili yani bağlı böyle arkadaşlar. Biz böyle bir saçı bulmamız gerekiyor. Acilen böyle bir saç bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Ya da ona en benzer saçı bulmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben. O yüzden şöyle gezeceğim. Ee, bunun işte yandan bağlanmış şeklini istiyorum. Mesela bunu bir deneyelim arkadaşlar yine de. Hani biraz saç modellerinde değişiklikler olabilir sonuçta. Evet ama bunun daha güzelini bulmamız gerekiyor. Biraz daha bakıyorum şu anda etrafa ama keşke şunun böyle bu alttan olsaydı, bir de önünde kakülü olsaydı mükemmel bir sonuç elde edebilirdik arkadaşlar. Ama tabii ki de bu değil. Şu kakül güzel aslında. Gerçekten güzel. Bakalım bir şöyle arkadaşlar. Hmm, değişik güzel saçlar var bu arada arkadaşlar. Ben de aynı zamanda saçlara da bakıyorum şöyle. Hemen ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir diğer sayfaya geçelim. İnşallah bulacağız. Güzel bir şey bulacağız yani diye düşünüyorum. Umarım buluruz. Şu saça bakalım bir de. Normalde aslında Roblox'ta bir sürü saçlarda olanlardan ama aa, bu değil. Aa. Ama hayır. Şimdi böyle bir saç buldum arkadaşlar. Şuna bakalım bir de. Hemen deniyorum. Hemen deniyorum arkadaşlar. elli Robux'muş. Bu arada bu saçta arkadaşlar bu saç yani gerçekten işlerinde en benzer saç arkadaşlar. Yani benziyor işte ise ama oyun içinde daha güzel bir saç bulursam onu da deneriz tabii ki. Ama şu anda daha çok benzer. Tabii ki bizim gece mavisi olsa güzel olurdu ama öyle bir renk bulmak zor. O yüzden siyah şeklinde olduğu saçı deneyebiliriz. Yani bu fark etmez sonuçta bu kızımız siyah da kullanıyor. Bak işte burada görüyorsun yani. Sonra, sonra abla yok öyle bir şey yok. Öyle bir saç yok. Asla kabul etmiyorum bunu. Haberiniz olsun. Tacım da nereye gitti bu arada arkadaşlar? Unicorn'u tacımı oraya attım ya. Allah'ım ya Rabbim. Neyse bunu da alalım o zaman arkadaşlar. Ve alıyoruz. Bahsetme kimselere. Oo, otuz beş Robux mu? Yani bana indirim mi yapıyorsunuz arkadaşlar? Bana çok indirim vermeye başladı. Çok alışveriş yaptığım için indirim veriyorlar. Robux'larım gidiyor. O yüzden zaten yapıyorsunuz. Yoksa yapar mısınız siz? Hainler. Hainler. Ama olsun arkadaşlar. Sizin için değer. Sizin için her şey değer. Bu arada e, bir soru sorabilir miyim? Videoya like attık mı? Attık mı? Atmadık mı? Bir sorun. Soru yani. Evet ya da hayır diyebilirsiniz. Hemen şu sağ chatten veya sonradan izliyorsanız aşağıdan arkadaşlar evet ya da hayır diyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Dürüst olabilirsiniz yani. Olsun. Olsun da. Ben üzülürüm ama olsun da. Alıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da aldığımıza göre son kez şöyle maskelere bir daha baktım ama maalesef ki istediğim maske tarzları kesinlikle yok burada arkadaşlar. O yüzden hemen karakterimizi görmeye hazır mısınız? Ben gerçekten çok hazırım arkadaşlar ve aşırı heyecanlıyım. Çok uzatmadan karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, işte karakterimiz böyle oldu arkadaşlar. Hemen en güzel Royal Act olduğu için arkadaşlar, o yüzden burada yaptım. Bir mesaj geldi şu anda. Neyse sonra bakarım ona, hiç önemli değil. Gerçekten arkadaşlar bence çok da gayet benziyor. Saçlara bakın arkadaşlar. Sizin için olay buldum ama maskesini bulamadım. Ama bir Roblox karakteri için, yani mesela sevdiğimiz bir karakteri eğer Roblox sayfamızda yapmak istiyorsak kendimizi, bu kadar olsa zaten arkadaşlar gerçekten Uğur Böceği için çok çok fazla iyi. Gördüğünüz gibi biz de yaptık. Bence çok güzel oldu arkadaşlar ya. Şuna bakar mısınız? Harika duruyor arkadaşlar. Harika. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım. Bir Uğur Böceği olarak geziyoruz. Yürüyüşü de çok güzel oldu bence. Sizce nasıl oldu? Hemen yazın arkadaşlar. Bir Uğur Böceği gibi günümü geçiriyorum. Merhaba canım. Merhaba merhaba. Bu kız kimmiş? Oo, bunda arkadaşlar kostümü bayağı iyiymiş. Wow wow wow. Nereye gidiyorsun beni ezip ya? Beni ezip nereye gidiyorsun? Ben de gidip moda yarışmasına katılayım. Allah'ım ya Rabbim. Anlamıyorum. Uçuyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Gerçekten çok iyi. Zaten arkadaşlar benim yan hesaptayım şu anda. Bu nereden çıktı? Hakmot? İnanmıyorum. Sen de nereden çıktın?
Seni bırakmayacağımı söylemiştim.
Ne bırakmaması ya? Ben şey değilim. Ben Uğur Böceği değilim. Gerçek Uğur Böceği değilim. Değil mi arkadaşlar? Siz biliyorsunuz.
<laughs> Buna çocuklar bile güler. Artık benimlesin. Geleceksin yanımda.
Ben Uğur Böceği değilim diyorum sana, anlatamıyor muyum? Allah Allah. Ben sadece onun Roblox karakterini yaptım. Hem sen psikopat mısın Uğur Böceği'ni ta Roblox karakterini buluyorsun ya?
Senin arkandan geldim. Buraya ışınlandım.
Ne ışınlanması ya? Ben ben sadece e, onun Roblox karakterini yaptım. Anlamıyor musun kardeşim? Gitsene evine ya. Allah Allah. Git başımdan.
Sen benim düşmanımsın. Tabii ki nerede olduğunu bileceğim.
Ya gider misin diyorum sana ya. Git buradan.
Şimdi senin güçlerini alayım da gör.
Benim gücüm falan yok. Ben normal bir insanım ya. Gerçekten normal bir insanım. Uğur Böceği falan değilim.
Ne işin var o zaman burada?
Sana ne kardeşim, sana ne? Gezemez miyiz? Canımız ister gezeriz. Seni ne ilgilendirir bu konu? Şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya. Allah'ım ya Rabbim.
Ne varmış tipinde?
Ne yok ki Allah aşkına? Şeytan görse korkar senden.
Haha, komik kız seni.
Evet çok komiyim ben. Sen karışma. Her neyse arkadaşlar, tabii ki de biliyorsunuz ki bir R P yani. İsterseniz böyle roleplay'in de devamını tabii ki de getirebiliriz arkadaşlar. Bence sen de gerçekten bayağı benzetmiştin. Arkadaşımız sizi de benzetmemiş mi arkadaşlar o karakteri? Bence benzemiş. Sadece gözlük eksik. Ama işte Royal Hack'te arkadaşlar maalesef ki gözlükler Yok değil mi?
Evet, maalesef yok.
Hemen şöyle yanıma gel canım. Gel canım. Bakın arkadaşlar gerçekten çok benzedik ya. Yüksel olduk şu ana, bakar mısınız? Gerçekten burada çok güzel, hatta Royal Egg'de bir tane roleplay gelebilir. Siz isterseniz yeter ki. Ben çok eğlendim karakterleri benzetirken. Umarım sizler de çok eğlenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman Hangi çakıldın. <laughs> Bay bay.